Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünlerde Borsa İstanbul'un BIST 100 endeksinde özellikle etkili satışlarla beraber derin dipler ve düşüşler yaşıyoruz. Umarım ki çok zarar etmiyorsunuzdur ve umarım ki tekrardan karlılık seviyelerine tekrardan dönebiliriz. Bugün sizlerle beraber yatırımcılarını zengin eden ve çok kısa zamanda çok güzel karlar sağlayan Borusan Yatırım ve Pazarlama AŞ yani bryat hissesini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bugün bu videoda bakalım Borusan Yatırım ileriki dönemlerde siz değerli yatırımcılara ne kadar karlılık sağlayabilecek, destek noktaları nereler, direnç noktaları nereler, hepsini tek tek sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bakalım bize daha ne kadar karlılık sağlayabilecek ya da aşağı düşerse nerelerden alım yapabiliriz. Bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Siz de videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Siz de elinizde Borusan Yatırım hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara kaç TL kar ettiğinizi ya da kaç TL'lerden tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden videomuza hızlıca geçelim. İlk olarak şöyle 4 saatlik bantta bakacak olursak gördüğünüz gibi zirve noktamız 2925 bantlarıydı ve Borusan Yatırım son 3 gündeki yükselişiyle beraber tekrardan zirve noktasını kırıp yeni zirveler arayışına girmiş gibi duruyor. Hatırlarsanız Borusan Yatırım'ı bir önceki videomuzda değerlendirmiştik ve şu noktalardan değerlendirdiğimizde demiştik ki yeşil bandın üstünde bir gün kapanışı ve tutulmayla beraber gideceği nokta tekrardan zirve noktaları olacaktır ve gördüğünüz gibi zirve noktalarına gidip zirveden bir satış yiyerek tekrardan aşağı banda doğru salmış gibi görünüyor kendini. Özellikle şöyle yaklaştıracak olursak bakın 2925 zirve noktasından güzel bir kırılım gerçekleştirmiş ve 3050 noktasına bir iğne atmışız gibi görünüyor. 3000 psikolojik bir direnç olarak değerlendirebiliriz. Biraz sonra tekrardan farklı Fibonacci'lerle neden buranın direnç olduğunu değerlendireceğiz zaten. Şu anda da tutulduğumuz nokta ve durduğumuz nokta bakın bir önceki şuralardan takıldığımız nokta olan 2825 bantları gibi görünüyor. Burası da bizim için bir destek noktası diye değerlendirebiliriz. Bu video muhtemelen salı günü akşam, yani yarın akşam gelecek. Yarın da bakalım tekrardan bu bandın üstünde kapatmasıyla kendini yine bu noktalara atmasını bekleyebiliriz Borusan Yatırım'ın. Özellikle destek noktalarımızı tek tek değerlendirecek olursak bakın ilk olarak destek noktamız artık kırmakta defalarca zorlandığımız 2700 bantları bizim için çok önemli bir destek noktası olacaktır. Onun altında zaten paşa gibi duran 2500 bantlarımız var. 2500 bantları da bizim için çok önemli bir destek noktası olacaktır. Eğer olur da bakın düşerse aşağıya doğru hareketli ortalama 233'ün nasıl bir takip noktası oluşturduğunu ve çok güzel bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Yani 2300 bantları şu an için çok önemli bir destekken buralara kadar düşer mi tekrardan bilmiyorum ama artık 2300 bantları da bizim için çok önemli bir destek noktası diyebiliriz. Zaten bakın sırasıyla aslında Fibonacci'nin çok iyi çalıştığını görüyoruz. Burası da 2365-2400 bantları da bizim için çok önemli bir direnç bölgesi olacaktır. Yani hareketli ortalama 233'ü de burada takip etmekte çok çok fayda var. Aynı şekilde hareketli ortalama 55'te şu an için bizim için bir destek noktası konumunda çalışacaktır. Şu an bu noktalara kadar tekrardan gerilemesini beklemiyorum. BIST 100 düşerken Borusan Yatırım'ın şu an pozitif olarak ilerlemesi de zaten önemli ölçüde bize borsadan ayrıştığını ve kendi yolunu çizip karlılık elde ettirmeye başladığını gösteriyor. İleriki dönemlerde direnç noktalarımıza şöyle bir bakacak olursak buradan çizdiğimiz Fibonacci'nin direnç bölgesi ilk olarak 3172 ve onun da üstünde 3487, yani 3500 bantları bizim için önemli bir direnç bölgesi konumunda olacaktır. Aynı şekilde eğer olur da çok çok yukarılara giderse artık 3800 ve 4000 bantları bizim için bu Fibonacci'de hedef olacaktır. Ama şu Fibonacci'yi silmek istiyorum. Yeni bir Fibonacci çizeceğim sizlere. Bakın şuradan alacağımız bir Fibonacci çizgisiyle buraya koyduğumuz bir destek Fibonacci'sinde satış yediğimiz noktanın çok iyi çalıştığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi tam 3060 noktalarından bir satış gelmiş ve bu da bizim için 272 Fibonacci bandına denk geliyor. Alttaki destek noktalarının da çok iyi çalıştığını görüyoruz. Aynı şekilde bakın buralardan tepkiler aldığını ve buralardan satışlar yediğini görüyoruz. Yani şu an için aslında o Fibonacci'den çok bu Fibonacci bizim için daha önemli hedefler veriyor diyebiliriz. Yani şu an için hedefimizi 3500'den alıp 3300'e çekiyoruz bu Fibonacci değerlendirmesi için. Olur da yukarılara giderse artık sırasıyla bu Fibonacci'nin hedefleri 3600 ve 3850 bantları olacaktır. Hatta en önemlisi tam olarak 4000 bantları bu Fibonacci'nin hedefi olacaktır arkadaşlar. Tabii ki buralar çok uç noktalar. Yani bu ara direnç noktalarında çok çok takılacaktır. Ama ben buradan çizdiğimiz bu Fibonacci çizgisinin çok daha ileriki seviyelerde buralara gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki Borusan yatırımında karlılığıyla beraber tekrardan bu hedefleri göz önünde bulundurabiliriz. %40'lık bir hedef var zaten şu an önümüzde gibi duruyor. Bakalım ileriki dönemlerde de nasıl bir karlılık sağlayacak, bunu da sizlerle beraber görüp öğreneceğiz. Şöyle bir de günlük bazda bakacak olursak, günlük bazda da aslında gördüğüm ilk şey bir W formasyonu yaptı ve şu an W formasyonunu kırdığı gibi görünüyor. Yani şu an aslında iki formasyona çevirebiliriz bunu. Birincisi W formasyonudur. Hemen o formasyonu sizlere çizmek istiyorum. Bakın buradan bir W formasyonu yapmış ve şu an için W'yu kırdığını ve artık yukarı hedeflenmeleri yapmasını bekleyebiliriz. Bu hedeflenmelerde genellikle tam olarak W'nun yüksekliği kadar oluyor ve yükseldiği noktada bakın tam olarak bizim 3560 bantlarına denk geliyor ve şu an için %23'lük bir formasyon hedefimiz var gibi duruyor. Zaten eğer yani W formasyonu silecek olursak bile, şunu siliyorum hemen sizlere bir saniye. Burada bir çanak formasyonu görebiliriz. Bakın çanağı tam olarak böyle alacak olursak gördüğünüz gibi çanak kırılmış. Özellikle 4 saatlikte göstermek istiyorum sizlere. Çanak alt bandının şu an 2100 bantları olduğunu görüyoruz ve çanak üst bandının ise bakın buradan tam olarak kırıldığını görüyoruz ve şu an için kırıldıktan sonra yükselmiş ve tekrardan ne yapmış arkadaşlar? Bir teyit yapmaya gelmiş. Eğer bu teyit noktası geçerli kabul edilip tekrardan buradan bir yukarıya dönerse yine aynı şekilde hedefimiz çanağın en alt noktasından üst bandına kadar giden nokta olacaktır. Bu da bunu bu şekilde koyduğumuzda bizi direkt olarak 3000, gördüğünüz gibi 3500 bantlarına kadar götürecektir.
Bakalım ileriki süreçlerde Borusan Yatırım bizlere nasıl bir karlılık sağlayacak, nasıl bir yol çizecek? Burada en önemli nokta bist 100 endeksi, biliyorsunuz ki Türkiye borsasındaki tüm hisseleri neredeyse etkiliyor. Umarım tekrardan toparlamasıyla beraber de siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırır. Bakalım ileriki dönemlerde nasıl bir yol izleyeceğiz. Tabii ki burada yaptığım tüm değerlendirmeler kişisel yorum olmak üzere hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Lütfen siz de yatırımlarınızı yaparken kendi risklerinize ve kendi kararlarınıza göre yatırım yapın. Siz de videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü siz değerli yatırımcıların para kazanması ve asla para kaybetmemesi için uğraşıyorum. Elimden geldiğince de sizlere yardımcı olmak istiyorum. Siz de bana bir teşekkür etmek için bir beğeni bırakırsanız çok teşekkür ederim ben de sizlere. Çok konuştum. Sizleri de daha fazla tutmak istemiyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.